Senin ne vardı canım?
Matematik ödevi.
Mercekciğim bir tane matematik ödevi alalım. Parasını alayım. Eyvallah. Senin de mi matematik canım?
Yok, benimki Türkçe.
Dört gözcüğüm bir tane Türkçe ver lütfen.
Ne kadar?
10 lira.
Hadi ya, amma pahalıymış.
O zaman 15 olsun.
Tamam tamam. Çok uygun.
20'de anlaşalım.
Tekin Hoca geliyor, Tekin Hoca geliyor.
Hadi lan zıplayın yerinize, hemen geçin lan.
Hayırdır çocuklar? Ne oluyor bakayım burada?
Bir şey olmuyor hocam.
Sen yine ne dümenler çeviriyorsun bakayım kolpacı Obama?
Nereden çıkardınız hocam dümen mümen çevirdiğimi?
Aa, nereden çıkaracağım yavrucuğum? Bak okulu kırmamışsın, yüzünde güller açıyor.
Evet hocam aynen. O benim de ilgimi çekti bugün. Bilmiyorum, alışıyorum galiba bu eğitim ders işine falan denen çılgınlığa.
Ha, güzel güzel. Hadi otur, otur. Ukalalık yapma. Siz de çıkarın kağıdı kalemi, sınav yapacağım. Hadi bakayım.
Ama hocam daha teneffüs bitmedi ki, kimsecikler gelmedi.
Olsun, siz çıkarın, size yapacağım. Çıkar, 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 çıkar. Çıkar.
Lan Mercek gel lan yanıma.
Evet. Evet. Şimdi yazalım. Soru 1. Bayram değil, seyran değil. Yavrucuğum bu çocuk senin yanına niye oturdu?
Çok güzel soru hocam. Lan sen niye benim yanıma oturuyorsun lan? Niye aramı bozuyorsun Tekin hocamla? Niye kıllandırıyorsun? Kalk lan! Şerefsiz kopyacı kalk!
Ne diyorsun sen de? Yaz. Soru 1.
Anne! İmdat! Şşt, lan bağırmayın benim. Çıkın dışarı çıkın.
Ödümüzü kopardın ya.
Aman sizin ödünüz de kopmak için yer arıyordu zaten. Ne oldu ödevler?
Matematikler bitti.
Türkçe ödevleri?
Onları yapıyoruz daha.
Allah'ım ya Rabbim ya. Alt tarafı 10 tane ödev verdik oğlum.
Adam başı 10 tane.
Ha, kendini adamdan mı sayıyorsun?
Karnım acıktı benim.
Benim de.
Tamam tamam hadi bitirin. Acele edin de kemiğinizi getireceğim sonra, merak etmeyin.
Ama o ben, lütfen.
Ama ben lütfen, ama ben lütfen. Ver bakayım şunu. <laughs> Ver. Ver onu da. Başka var mı? Tamam tamam, soruları da çözmüşsünüz, aferin. Hadi hadi durmak yok, yola devam.
Öf ya, biz niye tembel olmadık ki?
Çünkü aptalız biz.
Saçmalama, benim IQ'm 140 küsür.
Ona bakarsan benimki de 145 küsür. Ama gene de aptalız bence.
Ne aptalı ya, ben okul ikincisiyim bir kere.
Ben de üçüncüyüm. Ne olmuş ki? Of of.
Ben de 753.'yüm abisi, ne olacak? Şşt, susun lan. Alın şunu zıkkımlan hadi. Sabah gene geleceğim. Şunu da içeri sokun. Zekalılar.
Türkçe ödev alayım.
Şu tarafa canım.
Ben de bir tane matematik ödevi alayım.
Şu tarafa canım. Sen ne vardı canım?
Ahlak bilgisi.
Tekin hocam.
Değil mi? Ta kendisi bak.
Sanırım bu sefer okuldan atıldım ama hadi neyse.
Yok canım ne atılması. Ama atmaktan beter edeceğimiz kesin tabii ki.
Parayı ne yapıyoruz?
Şuraya koyuyoruz, ben daha sonra oradan alıyorum.
Ağlayabiliyor muyuz?
Aa lütfen çekinme. Doya doya ağla, doya doya.
Yani hayvanı satıyorum ama kendim hayvan değilim yani. Anlatabiliyor muyum Mehveş? Yani 6 ay oldu ya. Gözünü seveyim ya. Normal insan dayanmaz. Akşama kadar sofra hazırlıyorsun, sofra kapatıyorsun, sofra hazırlıyorsun. Ben bu kadar yemek yiyen bir aile görmedim ya. Yemekten başka hiçbir şeyimiz yok mübarek. Gözünü seveyim bir dakika gel diyorum ya.
Aslan saçmalama, annem evde. Her an gelebilir.
Kardeşim annenden 50 tane var zaten her yerde. 50 tane asalet var. 51 olmuş fark eder mi? Ben bitmişim diyorum ya. Gözünü seveyim gel ya. Bak beni bağırttırma bak milleti çıkarttım gitti. Allah'ını seversen. Mehveş bak.
Tamam geldim. Dur.
Delirttiniz ama beni yani.
Ama taciz etmek yok.
Neyi taciz etmek yok ya? Kardeşim ben senden izin tapu mu alacağım gelip giderken yani? Gel 5 dakika ya. Ya bir koku ver bir şey ver ya.
Gündüz olmaz.
Ya gündüz olmaz, gece olmaz, öğlen olmaz, akşamüstü olmaz, gün batımı olmaz. Ben ne yapacağım bir tanem? Kendimden geçtim diyorum ya.
Tamam. Ama perdeyi kapatır mısın?
Senin o perdeyi kapatayım diyen dillerini yerim bak. Naza geldi mi üstüne yok, bir daha söyle.
Perdeyi kapatır mısın?
Tamam kapatacağım. Bak kaçmak yok, söz verdin tamam mı?
Söz.
Söz tamam mı?
Söz.
Perdeyi kapattıktan sonra titreme geldi, dikkat edin. Hangi annesini sevdiğiminin çocuğu arıyor beni acaba? Buyur. Efendim Tekin hocam.
Evet müsaitim, buyurun, sayılır, hayırdır? Ne gibi? Hemen mi? Bir saat sonra gelsem olabilir mi acaba? Yarım saat? 15 dakika çok önemli değildir ya. Tamam peki, hemen çıkıyorum. Tamam. Gel beni bul. Okula gel diyor. Geleceğim. Geleceğim, perdeyi kapat, geliyorum.
Çocukları dövmekle tehdit etmiş. Hepsini sindirmiş tabii. Sonra para karşılığı ödev yapan bir çete kurmuş kendisi.
Kim? O ben mi?
Yok ben. O ben tabii, kim olacak? Kızım sen de anlatsana bu aptalların sırtından kaç para para kazandığını babana.
Kaç para kazandın kızım?
Çok para babacığım.
Ver bakayım parayı.
Ama baba!
Ama baba yok! Ver bakayım parayı. Ver bakayım parayı.
Of, yandı gülüm keten helva.
Yanar tabii. Adam gibi toplayacaksın. Eşkıya mısın sen? Ne böyle bir şekil ya? Kendine gel. Hocam bölüştürelim de mevzu bitsin. Bak iki koyuyorum, dikkat ediyorsun, iki kişi. Bir tane de 10 lira. Şunu alalım biz, toplam parayı verelim. Şimdi kapıdan biri girer, rüşvet falan zanneder de buyurun.
Velin kim lan senin?
Hı?
Hı? Velin kim? Velin. Ben onunla bir görüşmek istiyorum. Senin velin kim? Bana böyle söyle. Terbiyesiz herif. Ahlaksıza bak be. Ben ne diyorum? Adam ne diyor ya?
Tabii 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 tabii. Yani değil mi Tekin Hoca kayışı kopardı. Yani bunu da şey yapmamız... Ben vereyim dışarıda, hemen vereyim gelsin. Gel gel gel.
Bana bak.
Hemen geldik hocam.
Babanı çağır bana. Telefonu...
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.